Başlık, Son Durak, Gezgin Hanı. Yağmur, arabanın camına öfkeyle vuruyordu. Sanki dünyayı yutmak isteyen şiddetli bir sağanak. Ön farlar, yolun iki yanında uzanan karanlığı zar zor tırmalıyordu. Bana bir kestirme yol vaat eden, ancak şimdi bana sadece yalnızlık ve huzursuzluk sunan dolambaçlı bir yol. Saatlerdir araba kullanıyordum. Yorgunluk etkisini göstermeye başlamıştı ve görüş neredeyse sıfırdı. Tam yol kenarında durmayı düşünmeye başladığımda, onu gördüm. Ağaçların arasından bir sığınak vaadi gibi yükselen sarımsı, titrek bir ışık. Yaklaştıkça, eski bir yapının silüeti belirginleşti, Gezgin Hanı. Koyu taştan yapılmış, sarmaşıklarla kaplı, kasvetli ve ıssız bir görünüme sahipti. Ancak yine de garip bir şekilde misafirperverdi. Hanın önüne park ettim. Motorun sesi gecenin baskıcı sessizliğinde kayboldu. Arabadan inerken, dondurucu bir rüzgar yüzüme çarptı ve beraberinde uzak fısıltılar gibi belirsiz bir uğultu getirdi. İçimde büyümeye başlayan huzursuzluk hissini aldırmadan ana kapıya yöneldim. Girişin üzerindeki oyulmuş ahşap tabelada şunlar yazıyordu: Gezgin Hanı. Evden uzakta bir ev. Kapıyı iterken tahta elimde gıcırdadı ve titrek mum ışığıyla loş bir şekilde aydınlatılmış bir iç mekanı ortaya çıkardı. Hava rutubet ve toz kokusuyla doluydu. Yüzyıllarca süren terk edilmişliği anlatan eski bir koku. Barın arkasında, kemikli yüzlü ve delici bakışlı bir adam beni sessizce izliyordu. Cildi soluk, neredeyse yarı saydamdı ve gözleri garip, rahatsız edici bir parıltıyla parlıyordu. Solmuş deri bir yelek ve fırfırlı beyaz bir gömlek giymişti. Sanki başka bir zamandan çıkmış gibi görünen bir kıyafet. "Hoş geldin yolcu," dedi boğuk ve yavaş bir sesle, kemiklerimin derinliklerinde titreşen bir ses. Gelişini bekliyordum. Tükürüğümü yuttum, bir şeylerin ters gittiği hissini görmezden gelmeye çalışarak. "İyi akşamlar," diye yanıtladım. "Geceyi geçirmek için bir odaya ihtiyacım var. Fırtına araba kullanmak için çok şiddetli." Adam gülümsedi, gözlerine ulaşmayan bir sırıtış. "Elbette. Sizin için mükemmel bir odamız var. 7 numara. Misafirlerimizin favorisi." Bana paslı bir demir anahtar verdi ve karanlıkta yükselen bir döner merdiveni işaret etti. Her basamak ağırlığım altında gıcırdadı. Hanın sessizliğinde yankılanan hayaletimsi bir yankı. 7 numaralı oda, bir çıkıntı üzerinde titreyen tek bir mumla aydınlatılmış uzun ve dar bir koridorun sonundaydı. Oda küçük ve sadeydi. Kaba ahşap bir yatak, bir masa ve bir sandalye vardı. Duvarlar, beni izliyor gibi görünen çiçek desenli soluk bir duvar kağıdıyla kaplıydı.
Bir pencere, karanlık ve sessiz bir iç avluya bakıyordu. Arkamdan kapıyı kapattım ve anahtarı masanın üzerine bıraktım. Sıcak bir duşa ve iyi bir gece uykusuna ihtiyacım vardı. Ama soyunurken bir rahatsızlık hissi beni sardı. İzleniyormuşum gibi hissediyordum. Odada benimle birlikte başka biri varmış gibi. Etrafıma baktım ama hiçbir şey göremedim. Belki sadece yorgunluktur, dedim kendi kendime. Ama zaman geçtikçe bu his devam etti, yoğunlaştı. Hızlı bir duştan sonra yatağa girdim. Çarşaflar çamaşır suyu ve nem kokuyordu. Rahatlamaya çalıştım ama yapamadım. Sessizlik mutlaktı. Sadece yağmurun cama sürekli vuruşuyla kesiliyordu. Aniden bir ses duydum. Duvardan geliyor gibi görünen yumuşak, neredeyse duyulmaz bir fısıltı. Donup kaldım, dikkatle dinliyordum. Fısıltı daha yüksek hale geldi, acınası bir kadın sesine dönüştü. "Yardım et," dedi ses. "Lütfen yardım et." Panik beni sardı. Yataktan fırladım ve ışığı açtım. Oda boştu. Ses kaybolmuştu. Derin bir nefes aldım, sakinleşmeye çalışıyordum. Hayal ediyor olmalıyım. Gezinin yorgunluğu, stresiydi. Ama içimde bunun böyle olmadığını biliyordum. O handa garip bir şeyler oluyordu. Hızla giyindim ve odadan çıktım. Barın arkasındaki adamla konuşmam gerekiyordu. Cevaplara ihtiyacım vardı. Ancak resepsiyona geldiğimde kimseyi bulamadım. Bar boştu, mumlar titrek bir şekilde parlıyordu ve duvarlara grotesk gölgeler yansıtıyordu. Adama seslendim ama sadece sessizlik cevap verdi. Omurgamdan aşağıya doğru bir ürperti hissettim. Yalnızdım, o lanetli hana sıkışmıştım. Mekanı keşfetmeye karar verdim. Belki adamı bulurum ya da en azından neler olduğuna dair bir açıklama bulurum. Karanlık ve sessiz koridorlarda yürüdüm. Her adımım mezar sessizliğinde yankılanıyordu. Odalardan birinde eski bir günlük buldum. Sayfalar sararmış ve kırılgandı, zarif ve kesin bir el yazısıyla yazılmıştı. Okumaya başladım ve okudukça dehşet beni ele geçirdi. Günlük, yüzyılı aşkın bir süre önce handa misafir olan Eliza adında genç bir kıza aitti. Sayfalarında hissettiğim aynı huzursuzluk ve korku hissini anlatıyordu. Fısıltılı seslerden, karanlıkta hareket eden gölgelerden, onu sürekli izleyen görünmez bir varlıktan bahsediyordu. Eliza, hanın eski bir mezarlığın üzerine inşa edildiğini ve ölülerin ruhlarının mekanı perili hale getirdiğini keşfetmişti. Söylediğine göre barın arkasındaki adam, handa sonsuza dek dolaşmaya mahkum olan o ruhlardan biriydi. Günlüğün son girişi tüyler ürperticiydi. Eliza, ruhların onu kuşattığını, sonsuz acılarında onlara katılmasını istediklerini yazıyordu. Giriş aniden sona erdi. Çaresizlik içinde yazılmış tek bir cümleyle, "Zaten beni almaya geliyorlar." Ellerim titreyerek günlüğü kapattım. Şimdi anladım.
Tehlikedeydim. Han bir tuzaktı ve ben avdım. Kaçmaya çalıştım ama ana kapı kilitliydi. Pencereler kapatılmıştı. Kapana kısılmıştım. Aniden arkamdan bir ses duydum. Döndüm ve kapı eşiğinde duran barın arkasındaki adamı gördüm. Yüzü nefret ve intikam ifadesiyle bozulmuştu. "Kaçamazsın," dedi boğuk bir sesle. "Bu han artık senin evin. Sonsuza dek burada kalacaksın." Koşmaya çalıştım ama adam çok hızlıydı. Kolumu insanüstü bir güçle yakaladı ve beni karanlığa sürükledi. Bütün gücümle savaştım ama boşunaydı. Adam daha güçlü, daha kararlıydı. Beni iç avluya sürükledi ve orada bir grup gölgeli figür beni bekliyordu. Acı ve umutsuzlukla yüzleri bozulmuş ölülerin ruhlarıydı. Bana doğru ellerini uzattılar, azaplarına katılmam için can atıyorlardı. Bağırdım ama sesim gecenin sessizliğinde boğuldu. Ruhlar beni sardı ve beni karanlığa sürüklerken, kulağıma bir sesin fısıldadığını duydum, "Evinizdesiniz."